Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte Special Forces Group iki oynuyorum. Ama arkadaşlar bugün değişik bir modda oynuyoruz. Ee, gençler zombi modunda oynayacağız. Yani zombilere karşı savaşacağız. Bir nevi insanlar versus zombiler. Ee, o, yani insanlarla mesela zombilerle versus atacağız bu videomuzda arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben direkt buradan güçlü bir silah seçeceğim. A K yetmiş dört gibi güçlü silahlardan seçeceğim. Mesela ben bunu direkt öldürdüm. Aga dur, aga dur, aga dur, aga dur, aga dur. Oğlum ne yapıyorsunuz? Çok hızlı dalıyorlar arkadaşlar bunlar. Bunlar bayağı hızlı saldırıyorlar. O yüzden yenmemiz zor oluyor gençler. Ama sorun yok, sorun yok. Hemen devam edelim. Yeneceğiz zombileri. Bu sefer ben mi zombiyim? Ha, anladım. Çünkü onlar beni ısırdığı için ben zombi oldum. Anladım. Anladım. Bir saniye. Bir de zombiler zor ölüyor arkadaşlar. O işte çok büyük bir sıkıntı. Bakalım burada adam var mı? Aynen öyle. Evet, güzel. Şimdi gidip şunları da indireceğim. Oh be. İçim rahatladı. Şimdi dümdüz ilerleyelim gençler. Burada adam yok. Sorun yok. Biz de yukarı çıkarız. Yukarıda illaki adam vardır. Burada da mı yok? Oha. Neyse. Bulacağız inşallah. Bulacağız. Aynen bak burada. Evet. Şu anda zombiler kazandı. Yani biz kazandık. Ee, şimdi ise insan olduk arkadaşlar. Taurus tüfeklerinden bunu seçiyorum bu sefer de. O güçlü silahlar seçeceğim bilerek. Çünkü kazanmak istiyorum. Gençler ve benim bu, bu zombi modunda bir taktiğim var. Burada bekliyorsun, burada bekliyoruz gençler. Buraya gelemiyorlar. Durun bir saniye. Hatta buraya da gelemiyorlar. Ama dur, düzgün atlamam lazım. Güzel. Olur. Bunlar fena zıplıyor ya. Ben şöyle bir şarjör doldurayım.
Delirttiniz lan beni. Oha. Arkadan gelmişler, beni öldürmüşler. Hiçbir şekilde anlayamadım ha. Ne diyeyim, helal olsun. Direkt arkadan indirmişler beni. Ne diyeyim, helal olsun. Bu zombiler çok değişik oynuyor ya. Yani çok taktiksel oynuyorlar. O yüzden onları yenemiyoruz. Gençler. Bu ne olmuş? Aynen öyle. Şu anda iki kişi indirdim. Tam ben şurada da bir mal var. Gel. Oha! Bu nasıl indirdi lan bizi? Neredeyse hepimizi indirdi bu adam ya. Yo, hepimiz değil. Benden sonra bir kişi daha kesti benden önce. Ama adam çok iyi oynadı lan. Ama bu beni kesen şey e, insan benden önce bir kişiyi daha kesmişti. Şeylerden. Neydi onun ismi ya? Neyse ya, boş ver. Şimdi ben direkt bu silahı alacağım. Abi silah nerede ya? Silahı bulamıyorum iki saattir. Ölmeyelim de. Biraz ürpertici bir mod. Düşmememiz lazım buradan. Gençler. Düşersek fena olur. Bizim için. Bir de zombiler çok hızlı. Güzel. Okey abi. Tamam. Şimdi geçelim bakalım şuraya. Burada bekliyorlar beni. Akıllılar. Ben şimdi buradan bu el bombası alıp size atmam mı lan? İnat değil mi? Atacağım. <laughs> Gördünüz mü?
Ne oldu lan? Neler? Korktunuz mu? Kaç kaç anca kaç. Neyse gençler, şu anda yeniyoruz. Yenilmeyelim de. Yo, yeniliyoruz. Yeniyor muyuz, yeniliyor muyuz? Anlayamadım ki. Ee, ben şimdi buradan şey alacağım. Ee, pompalı yok, pompalıya gerek yok. Durun. Durun gençler, şunu şuraya basayım. Güzel, güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Takır tukur hepsini indireceğiz. O yüzden ben direkt yine aynı taktiği yapacağım. Burada bekleyeceğim. Gelene tak. Bir saniye. Tamam, okey. Oradan bir kişi hallettim. Bir kişi daha hallettim. Abi ben şuradan bir bundan alayım. Nerede oğlum bunlar? Ya abi. Cidden I Q'leri düşük ya. Tamam, okey abi. Ben orada yerin hepsini alırım diye düşünüyorum. Şimdi ben direkt bir tane daha aldım. Durun. Şimdi alacağız bunları. Durun arkadaşlar. Şunu, şimdi ben buradan bir tane daha ekipman alacağım. Yani bomba alacağım. Ee, şunu satın alalım. Niye almıyor abi? Bir daha deneyelim. Okey abi. Kaç kişi kaldı ya?
Bunlar ölmüyor bile ha. Öldükçe diriliyorlar galiba. Silah da bitti. Ben şuradan kendime bir tane bundan alacağım. Neyse tamam. Şimdi izleyin arkadaşlar. Yargı nasıl dağıtılıyor? İzleyin beni gençler. Size yargı dağıtmayı öğreteceğim. Oğlum bunlar nasıl bu kadar hızlılar ya? Nasıl bu kadar hızlılar? Hayır yani onu anlayamıyorum. Ben o yüzden bıçak alacağım bir tane abi. Bıçak gerekli burada. Oğlum bu zombiler çok güçlü bu arada. Net. Mahvediyorlar. İçten geçiyorlar bildiğiniz gençler. İçten. Neyse hemen devam edelim. Ben artık şimdi ben artık acımayacağım. Ben direkt buradan A K yetmiş dört alıyorum. iki binlikten de e, bundan alacağım. Hadi bakalım. Yargı neymiş görecekler. Zombi sandım lan birden bunu. İzleyin beni. Tamam, okey. Aga dur, aga dur, aga. Ya silahın mermisi bitti ya. Olamaz ya. Vallahi olamaz ya. Bu ne abi?
Ben direkt buradan güçlü bir silah alacağım abi. Ben artık güçlü silah alacağım. yüz mermili bir silah aldım. üç yüz mermiye kadar çıkabiliyor. Artık güçlü oynayacağız ya. Mesela şuna bak. Abi. Anlayamıyorum abi. Bunlar nasıl bu kadar hızlı kesebiliyor? Tamam. Tamam. Şu silahtan bir tane daha alalım. Acımadan oynayacağız artık. Aksiyon istiyorum ben. Var mı oğlum? Aksiyon istiyorum. Bir saniye. Şu malların ikisini de indirdim. Okey abi. Ananı. Abi olamaz ya. Cidden olamaz. Bu ne hız abi? Of. Arkadan da gelebilirler. Dikkat edelim. Bir saniye. Dur lan, bana geliyorlar. Benim direkt bir tane bomba almam lazım. Şuradan bir kişi kesek. Okey. Bir kişi de kesek, dur. Şimdi ben direkt bomba alacağım.
Buradan gelirlerse atlayacağım. Ha bunlar olay, oyalıyorlar bu arada net. Bunlar üç mermim kaldı. Şunu da ateş edeyim. Orada gençler çok zor maçlar geçiyor ya. İnanılmaz zor. Ben bir tane daha bundan alacağım. Lan bas. Bassana. Okey. Cidden bizimkilerin çok iyi oynaması lazım. Kahretsin, şarjör bitti. E, tamam, şarjörü fulledi. Sorun yok. Hemen gençler devam ediyoruz. Bunlar çok şey de alıyorlar arkadaşlar bu arada. Agresif oynadıkları için bu kadar iyiler. Bir de ekipçe dalıyorlar. Ben mesela aşağı inip bunları karambitle indirebilirim ama yapmayacağım. Dur dur bekle. Oğlum ne oluyor? Yap, ne yaptığımı da bilmeye, anlayamıyorum ki. Hadi geçmiş olsun. Hadi bakayım geçmiş olsun. Arkadaşlar şöyle bunu indirebilirsek. Bunu çok kesinlik olacak da indiremedik. Bir saniye. Ben direkt buradan makine tüfeklerden bunu alacağım. Çünkü bu gerekli. Aynen öyle. Şimdi kaç kaldı bakalım gençler.
Benim bizimkileri kurtarmam lazım. Ananı. Oğlum korktum lan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Öyle deyip diğer videomda görüşürüz. Bay bay.